Hazreti Ali bir gün mescide geldi. Mescidin kapısında bir adam duruyordu. Hazreti Ali, bu adamdan, kendisi mescitten çıkana kadar atını beklemesini istedi. Hazreti Ali mescide girdikten sonra, adam hayvanın yularını alıp kaçtı. Hayvanı orada başıboş bırakıverdi. Hazreti Ali mescitten çıkarken elinde beş dirhem para vardı. Adamı yaptığı yardımdan dolayı bu beş dirhemi adama vermek istiyordu. Fakat bir de ne görsün, hayvancağız tek başına, hem de yuları çalınmış olarak başıboş bir şekilde geziniyordu. Hazreti Ali evine döndü. Daha sonra, yanında çalışan çocuğu yeni bir yular alması için çarşıya gönderdi. Çocuk, beş dirheme bir yular aldı. Hazreti Ali yuları görünce şaşırdı. Bu yular, çalınan yulardı. Hırsız bu yuları çocuğa beş dirheme satmıştı. Bu durum karşısında Hazreti Ali şöyle dedi, İnsanın rızkı kendinin elinde değildir. Rızık neyse odur, ne artar ne eksilir. Buna karşın rızkı helal ya da haram etmek kişinin elindedir. Biraz bekleseydi helalinden beş dirhem alacaktı. Ancak bu şekilde beş dirhem haram oldu.